Merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlere Kova burçları için Ekim ayının bakımını yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bir bakalım bir aylık süreçte ne gelişmeler var. Arkadaşlar, bir ayrılık mevzusu yaşadığınızı görüyorum. Bu kendi yaşadığınız alanda da gözüküyor sanki. Hani evli olan çift de olabilir bu. Yani evliyseniz, eşinizle sıkıntınız, sorunuz varsa bu ay içerisinde bunlarla alakalı bir karar alacaksınız. Evet. Bunu yaşayanlarınız var arkadaşlar. Hani ayrılık konuları mı çok konuşuluyor ya da hane içinde bunları çok dile getiriyorsanız bu da gözükebilir. Ama konuşacaksınız, karşılıklı bir anlaşmada yapabilirsiniz. Bu insan ayrılmak istemiyor fakat bir tarafın ya siz ya da eşinizin bunu düşündüğünü görüyorum. Evet canlarım. Duygu ve düşünceleriniz çok karışık. Sevdiğiniz birisiyle bir yere gideceksiniz. Bir mesafeli yol çıktı. Bu bir arkadaşınız olabilir. Yakınınızdan birisi olabilir. Beraber gideceğiniz bir yol gözüktü arkadaşlar. Aklınızdaki kişi, bu kişiyle belirsizlik var. Küs olanlar için kesinlikle iletişim işaretleri çok ya da bu insandan bir adım alabilirsiniz. Ufak ufak adımlar da olabilir arkadaşlar. Bloke varsa eğer ki engelliyseniz engel açılması gibi ya da bir arkadaşınız varsa ortak arkadaşınız bir haber göndermek gibi ya da sizin sorması gibi bu gibi şeyler duyabilirsiniz. Çok güleceğiniz işaretler var arkadaşlar. Burada kaç yerde belirmişsiniz. Yüzünüzde bir tebessüm, gülüş var. Sevineceğiniz haberler olacak. Bu ay size çok iyi gelecek. Evet canlarım. Fakat bir kişinin size düşmanca baktığını görüyorum. Kıskançlık yaptığını. Sanki bu insanı siz kabul etmemişsiniz. Teklif mi aldınız artık? Bu kişiyi kabul mü etmediniz? Aranızda bir sıkıntı oluşmuş arkadaşlar. Ama bu karşı cins. Yani beni dinleyen erkekse bayan olarak düşünün. Beni dinleyen bayansa erkek olarak düşünün. Karşı cinsten birisi size bir bakışı var ama sert. Ya bu insanla kötü ayrıldınız ya da bu insanı istemediniz arkadaşlar. Aranızda bir sıkıntı var. Bakışı çok düşmanca. Yani size karşı iyi düşüncesi yok bu kişinin ama siz bunu istememişsiniz. Evet canlarım.
Kalbinizde bir hüzün oluşmuş, sevdiğiniz bir insanın rahatsızlığını görüyorum. Bu kişiyle alakalı da bir düşünce oluşmuş sizde. İyiye gidecek arkadaşlar. Yani bu bir geçici süreç diyor bakın. Sadece dikkat etmediği durumları var sağlığıyla alakalı. Kolesterol, tansiyon mu, şeker mi, bu gibi rahatsızlıkları var. Birbirini tetikliyor yani bir şey olduğunda. Evet, bereketinizde artış var. Evet, para sıkıntılarınızı görüyorum. Üst üste sorun yaşadığınızı görüyorum. Ödemeler var sanki. Burada zorlanıyorsunuz. Gider var ayrıyetten. Hani bayağı bir zorluktan geçmişsiniz arkadaşlar ama bu ay içerisinde, bu Ekim ayında bir yerin satışı ya da elinize geçen bir toplu para görüyorum. Bu para sizi çok rahatlatacak. Yani satışla alakalı bir beklentiniz varsa, yani bir yerin satılmasını bekliyorsanız bu olacak gözüküyor. Ve ayrıyetten şans oyunlarında şansınız daha fazla olacak arkadaşlar. Bir şey oynuyorsanız burada bir ufak da olsa bir şey kazanabilirsiniz. Beklenilen paranın eline geçmesi diyor. Bir para beklentiniz var. Bir yerden alacaklı gibisiniz. Bu para elinize geçecek. Yüklü ödeme mi var? Yüklü bir alacak mı var? Burada arkadaşlar para beklentisi olanlarınızı çok görüyorum. Sevineceksiniz. Birisi el açmış. Sizi diliyor arkadaşlar. Aranızda sıkıntı var. Bu bir arkadaşınız gibi görüşmüyorsunuz ama aranız çok iyiymiş. Bir anda bozulmuş. Bunu yaşayanlarınız olduysa bakın çok net gözüküyor. Üzgün. Bu kişi sizle görüşmek isteyebilir. Bu durumu düzeltmek isteyebilir. Dinlemekte fayda var. Pişmanlığını görüyorum arkadaşlar. Ya bunu yaşamışsınız şu anki anlık enerjide bu sıkıntıyı ya da bir arkadaşınızla böyle bir durum yaşayacaksınız ve sizin gönlünüzü alacak gözüküyor. Evet canlarım, meraklı insanlara karşı dikkatli olun. Etrafınızda böyle dedikodu yapan meraklı insanlar var. Birilerine enerjiniz düşüyorsa bu insanlara mesafe koyun arkadaşlar. Mecburiyetten görüşüyor olabilirsiniz ama mesafe koymak gerekiyor gibi. Çünkü burada dedikodu, burada lafla kırtı, hani iki taraflı davranan iki kişi belirmiş. Bunlar sizinle iletişimi rahatça kurabiliyorlar arkadaşlar. Kelimelerinize ya da şu sıralar özellikle Ekim ayında ne konuşacaksanız dikkatli konuşun.
Ama siz çok iyi bir insansınız. Bazen art niyeti göremiyor olabilirsiniz. İnsanları iyi görüyor olabilirsiniz ama her insana güvenmeyin. Özellikle hayatınıza yeni bir insan aldıysanız, bu bir özel anlamda da olabilir, arkadaş da olabilir. Yeni aldığınız kişilere karşı sadece biraz temkinli olun. Tanıma süreci verin. Eğer ki para muhabbetlerine girerse bu kişiler ya da hayatınıza yeni aldığınız kişi kim ise bakın hepinize göre bu insan değişecektir. Para muhabbetlerine girmeyin arkadaşlar yeni tanıdığınız insanlara karşı. Yani biraz temkinli olun. Burada bir tilki gözüktü, kurnazlık gözüktü. Güven duymadığınız hiç kimseyle böyle şeylere girmeyin arkadaşlar. Ya da işte dediğim gibi yeni tanıdığınız insanlara para muhabbeti yapmayın. Evet, niyetinizde bir almak istediğiniz bir mal var. Artık bu araba olabilir ya da başka bir şey olabilir. Kesinlikle görüşmeler yapacaksınız ve bir karar alıp bunu uygulayacaksınız. Miraslık konuda sıkıntı görünüyor. Aile içi, yakın çevre ilişkilerinde aile içi sıkıntılar var sanki arkadaşlar. Bazılarınızın anlaşamadığını, paylaşım konularında sorun yaşadığını görüyorum. Bu gibi konularda eğer bir davanız varsa ya da böyle bir şey düşünüyorsanız da hakkınızı alırsınız. Fakat arkadaşlar kırgınlıklar düzelmez hemen. Sanki burada bir çıkar çatışmaları var ve herkes birbirini yanlış anlıyor gibi. Özellikle birkaç kişi belirtti burada bakın. 3 gün içerisinde yani Ekim'in ilk haftasında arkadaşlar, 3 gün derken ilk haftasında ve o haftanın ortasında güzel bir sürpriz gelişme var size. Olumlu bir gelişme ve çok sevineceksiniz. Bir görüşme yapabilirsiniz, bir anlaşma yapabilirsiniz, bir parayla alakalı bir kazanç elde edebilirsiniz bu dediğim süreçte. Ayrıca aklınız böyle çok karışık. Bir şeyleri yapmak istiyorsunuz, işle alakalı değişim istiyorsunuz ya da yenilenme, düşünceler burada gözüküyor. Acele etmeyin arkadaşlar. İçinize sinen ne varsa onu yapın. En ufak bir kuruntunuz varsa ya da bir şüpheniz varsa yapmak istediğinizde olumsuz bir şeyler geliyorsa içinize bunu erteleyin lütfen. Yapmayın demiyorum. Sadece erteleyin. Evet, çok güzel. Bakın, yüreğinizde böyle bir sevinç olacak. Yani aklınızdaki kişiyle küsseniz barışma gibi, muhabbetinizde artış olacak ya da sıfırdan başlama gibi durumları da olabilir. Çoktan beri, uzun süreçten beri görüşmediğiniz bir aklınızdaki kişi varsa bu kişi çok sorgulamış olabilir kendini, hatalarını görmüş olabilir, yolu çıkmış size karşı. Aranızda da yol mesafesi varsa ya da bu insan şu an farklı bir yerdeyse size geleceğini görüyorum.
Evet arkadaşlar, neyle uğraşıyorsunuz bilmiyorum ama burada bir şey yapılıyor. Bu nedir acaba diyorum. Gizemli. Kimsenin bilmediği bir şey yapılıyor. Meditasyon, olumlama, farklı bir şey olabilir. Burada yapılan bir şeyin sıkıntı yarattığını görüyorum size. Bir ağırlık oluşturuyor size arkadaşlar. Ama gizemli. Gizemli bir durum bu. Fayda görürsünüz ama arkadaşlar ağırlığında yaşarsınız ne yapıyorsanız. Ve dualar ettiğinizi, bir şeyleri çok istediğinizi, özellikle birkaç tane bir düşünceniz var, yapmak istedikleriniz, hayalleriniz çıkmış. Pes etmediğiniz sürece ne yapmak istiyorsanız yolunuz açık arkadaşlar. Sadece bazılarınızınki hemen olur, bazılarınınkisi bir vadeyle olur, zamanla olur ama olur gözüküyor. Ve yeni iş değişimi yapmak isteyenlerinizi görüyorum ya da terfi konuları var. Yenilenme, yeni bir ortama gireceğinizi, burada da başarılı olacağınızı görüyorum. Arkadaşlarınızla 4-5 kişi bir araya gelip bir yere gitme ihtimaliniz var. Kendi aranızda anlaştığınız arkadaşlarınızla bir vakit geçirmek, birkaç gün ya da bir izin gününüzde bir arada olmak olabilir. Güzel durumlar gözüküyor paylaşım. Ve içinizde sıkıntılarınız var. Ruhen kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Bu da kararsızlıktan. Sanki bir şeylere karar vermek istiyorsunuz. Hayatınızla alakalı dönüm noktasındasınız. Bu konuda size çok ağır geliyor arkadaşlar karar vermek. Neyin doğru olup neyin olmadığını bilmemek ya da girişken olacaksınız kararlarınızda zorlanıyorsunuz. Kendi düşüncelerinizle hareket edin. İnsanlara çok danıştığınızda yanlış yapabilirsiniz. İçinize ne siniyorsa onu yapın arkadaşlar. Önemli kararlar vereceksiniz. Ama hakkınızda hayırlı olacak. Dediğim gibi olumsuzluk hissederseniz burada bir sıkıntı vardır. Bunu bir erteleyin. Evet. Dua eden bir bayan, bir erkek var burada. Bu aile büyüklerinizden birisi olabilir. Sizin yapmak istediğinizle alakalı bir duası var. Ve hayırlı bir işe imza atacaksınız. Yeni bir durum bu. Bir müşteriyle anlaşmak ya da yeni bir işi bağlamak. Bir şeyler olacak arkadaşlar. İş hayatınızda bereketiniz artacak. Daha böyle bir önünüzü göreceğinizi görüyorum. Şanslı süreçlerden geçiyorsunuz. Ekim ayı size çok iyi gelecek. Evet Kova burçları, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.